Bilindiği üzere artık binek otoların Ö T V K D V'lerinin tamamı bir kerede gider yazılamıyor. Bu hak önceden uygulanıyordu. Fakat iki bin yirmi yılından itibaren artık alınan binek otoların, tabi işletmelere, şirketlere, şahıslara veya firmalara alınan binek otoların Ö T V ve K D V'lerinin tamamı isteğe bağlı olarak bir kerede gider veya K D, gider veya maliyet olarak yazılamıyor. Bunun için bir sınırlama getirildi ve bu sınırlama her yıl belli oranlarda arttırılıyor. iki bin yirmi yılı için vergilerin, yani sıfır alınan veya alınan vergili olan alışlardaki Ö T V ve katma değer vergisinin toplamının yüz kırk bin liraya aşan kısmı gider yazılamıyordu. Yine aracın Ö T V ve K D V ve varsa diğer vergiler hariç tutarı da yüz altmış bin T L'ye kadar olan kısmı gider yazılabiliyordu. iki bin yirmi bir yılından itibaren uygulanmak üzere bu hadlerde bazı değişiklikler yapıldı. Daha doğrusu arttırıldı. Bu ne zaman yayınlandı? yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi tarihinde yayınlandı bu artış. Bununla birlikte resmi gazetede iki bin yirmi bir yılı ile ilgili birçok oranlarda, tutarlarda, vergi ve harçlarda değişiklikler yapıldı. İlerleyen zamanlarda bunlardan da sırayla bu şekilde çekeceğimiz kısa videolarda bahsedeceğiz. Bu videonun konusu belirttiğimiz gibi iki bin bir yılında işletmeler aldıkları binek otomobillerin Ö T V ve K D V'lerinin ne kadarlık kısmını gider yazabilecekler. Ö T V ve K D V hariç tutar olan, yani bir nevi arabanın fabrika çıkış fiyatı diyelim buna, ne kadarlık kısmını amortisman yoluyla gider yazabilecekler. Yazılamayan kısım ne olacak? Onunla ilgili kısa bilgi vermeye gayret edeceğiz. iki bin yirmi bir yılında ilk defa alınacak binek otoların Ö T V ve K D V'lerinin toplamı yüz elli bin liraya kadarsa bunları işveren isterse, yani satın alan işletme isterse tek seferde gider yazabilir aldığı günde, ayda, isterse amortisman yoluyla işte beş sene ise beş senede yıllara yayarak gider yazabilir. Ama eğer ki aldığı ayda Ö T V ve K D V tutarının tamamını tek seferde gider yazmak isteniyorsa bu faturalardaki Ö T V ve K D V toplanacak. yüz elli bin T L'ye kadar olan kısmı tek seferde gider veya maliyet yazılabilecek. Bunu aşan kısmı ise kanunen kabul edilmeyen gider şeklinde kayıtlara alınacak. Ne demek kanunen kabul edilmeyen gider? Çoğu kimse biliyordur. Siz bunu ticari bilançolarınıza, gelir tablolarınızı hesaplarken gider olarak yazabilirsiniz. Fakat vergi hesaplamasını yaparken bu örnekte yüz elli bin liranın üzerindeki Ö T V ve K D V'yi vergi hesabını yaparken giderlerden çıkartmanız gerekiyor. İşte bu uygulamaya da kanunen kabul edilmeyen gider deniyor. Peki aracın vergisiz tutarı dediğimiz, yani Ö T V ve K D V tutarı olmadan önceki, hadi biz ona fabrika çıkış fiyatı diyelim. Faturadaki fabrika çıkış fiyatı eğer yüz yetmiş bin T L'ye kadarsa siz bunu örneğin beş yılsa, ki normalde binek otolarda faydalı ömür beş sene olarak e, işleniyor ve bu şekilde gider yazılıyor.
İşte bu fabrika çıkış fiyatı aracın vergiler hariç tutarı ya da bir başka deyişle yüz yetmiş bin T L'ye kadarsa bunun tamamı beş senede yıllara yayarak, tabii ilk alındığı yılda kıst amortisman dediğimiz aldığınız tarihle yıl sonuna kadar olan süre ne kadarsa o kadarlık kısmı için amortisman ayırabiliyorsunuz. Özetle bundaki üst sınır yüz yetmiş bin lira. Bu iki bin yirmi yılında yüz altmış bin T L olarak uygulanıyordu. Unutmayın, yüz yetmiş bin T L'ye kadar olan aracın fabrika çıkış fiyatını beş senede zamanı yayarak, yani gün hesabıyla amortisman yoluyla kazancınızdan düşebilirsiniz. Üstündeki kısmında ilgili ayıracağınız zamanlarda kanuna kabul edilmeyen gider yaza yazmanız gerekiyor. Vergi hesaplamalarınızı daha doğrusu yaparken kanunen kabul edilmeyen gider olarak dikkate almanız gerekiyor. Peki aracın toplam fiyatı, yani siz direkt sıfır değil de örneğin ikinci el olarak aldığınız bir firmadan size yüzde bir K D V'li diyelim kesildi. Burada da alınacak olan aracın vergiler dahil üç yüz yirmi bin T L, yani Ö T V, K D V veya varsa diğer vergiler ki hani bildiğimiz kadarıyla Ö T V, K D V var sadece. Vergiler dahil toplam üç yüz yirmi bin T L'ye kadarsa eğer siz bunu beş senede üç yüz yirmi bin T L'yi toplamını gider olarak veya maliyet olarak yazabilirsiniz. Diyelim ki beş yüz bin liralık bir araç aldınız vergiler dahil ve beş yılda amortisman yoluyla gider yazacaksınız. İşte bu üç yüz yirmi bin lirayla beş yüz bin lira arasındaki yüz seksen bin lirayı ilgili amortisman ayırdığınız yıllarda orayı sabit eden kanun kabul edilmeyen gider olarak kayıtlara almanız gerekiyor. Bir de araç kiralamalarında aylık gider yazma sınırı vardı. O da arttırıldı. Ne oldu? O da beş bin liradan altı bin T L artı K D V'ye yükseltildi. Peki birden fazla araç kiraya alınmışsa iş yerine, o zaman da bu tutar her bir araç için uygulanacak. Yani örneğin işletmenizde beş tane kiralık binek oto varsa, bu arada bu bütün anlattıklarımız binek oto ile ilgili, ticari araçlarla ilgili geçerli değil. Örneğin bir kamyonet alırsanız kamyonetteki varsa Ö T V ve K D V'lerin tamamını yine vergiden düşebilirsiniz. Yani Ö T V'yi maliyet olarak yazmanız gerekiyor. K D V'yi de K D V'den indirebilirsiniz. Konumuza dönelim. Kiralamalarda, neyin kiralamalarında? Binek otoların kiralamalarında gider yazılabilecek üst sınır aylık olarak altı bin lira artı K D V. Örneğin gittiniz on bin lira bir araç kiraladınız. Kiraladığınız aracın altı bin T L artı K D V'sini gider yazabilirsiniz. Daha doğrusu altı bin lira gider yazıp artı K D V'sini de indirim konusu yapabilirsiniz K D V'nizden. Ama üstte kalan, yani on bin T L artı K D V kiraladıysanız dört bin liraya kanunen kabul edilmeyen gider olarak vergiyi hesaplarken dikkate alacaksınız. Elbette ki kendi kayıtlarınızda hepsini gider olarak nerede kullanıyorsanız, örneğin pazarlama satış mı, genel yönetim mi veya bir başka alanda mı kullanılıyor, oralarda gider olarak yazıp işletmenin karını, zararını bunları dikkate alarak toplamını hesaplayabilirsiniz. Ancak vergi hesaplamasını yaparken bildiğiniz üzere Bu aradaki örneğin bu örneğimizde dört bin lira, dört bin lirayı gider yazamazsınız. Vergi hesabını yaparken bunu çıkartmanız lazım. Belirttiğimiz gibi birden fazla eğer araç kiralamışsanız, örneğin beş tane on tane, her biri için altı bin liralık sınır geçerlidir. Yani on tane aracı örneğin altışar bin liraya kiralarsanız toplamda altmış bin lira artı K D V olarak kayıtlarınızı alabilirsiniz. Vergi hesabında özel bir şey yapmanıza gerek yok. altmış bin liraya gider veya maliyet yazabilirsiniz. Bunların tamamını K D V'sinde yine indirim konusu yapabilirsiniz. Binek otolarla ilgili iki bin bir, iki bin yirmi bir yılındaki gider kısıtlaması ile ilgili özetle bu bilgileri verebiliriz.